Böyle bir gündem var. Netanyahu, bu Netanyahu abi kafayı Erdoğan'a takmış durumda. Türkiye'ye, Erdoğan'a. Böyle sürekli Erdoğan'a böyle bir bir şey söyleyeyim, bir, bir laf edeyim, Erdoğan'la bir polemiğe gireyim falan gibi bir arzusu var bu adamın. Bunu yapmak için de her fırsatı değerlendiriyor. Bazen bakanlarına yaptırtıyor bunu, bazen oradaki gazetecilerine yaptırtıyor, bazen trollerine yaptırtıyor. Sürekli böyle bir Erdoğan, Erdoğan, Erdoğan. Sonra kendisi de yapıyor. Yani böyle bir şey. Şimdi e, dinleyebilir miyiz? Hadi dinleyelim. Ne demiş yani? Ne, ne diyor bu adam? Bir yerde konuşuyor. Ne diyor? Ne demek istediğine falan da bakacağız. Bir dinleyelim bakalım.
In uh, nineteen ninety-eight, I um, hosted the Prime Minister of Turkey. His name was Yilmaz. We had wonderful relations with Turkey at the time. And I said, uh, Prime Minister, I have a favor to ask you. And he said, yes, go ahead. And I said, uh, there is a tablet, a stone tablet in Hebrew that was found in the tunnel that we have just, it's right here. And I said, look, uh, I have a proposal for you. You know, we have thousands of Ottoman artifacts in our museums. Choose any one you want. You can get it. It's yours. And let's do an exchange. And he said, no, I'm sorry, I can't do that. And I said, well, take all the artifacts in our museums. And he said, no, I can't do that. And I said, well, name your price. And he said, Prime Minister Netanyahu, there is no price. And I said, why? He said, well, there is a growing Islamist constituency headed by the then mayor of Istanbul, you know his name, and there would be outrage from this section of the Turkish people that we would give Israel a tablet that would show that Jerusalem was a Jewish city twenty-seven hundred years ago. Well, we're here. This is our city, Mister Erdogan. It's not your city. It's our city. It will always be our city. It will not be divided again.
Şimdi bu <laughs> şimdi izleyicilerimiz diyecek ki ya bu adam ne anlatıyor? Ee, ya sayın seyirciler, bu adam e, diyor ki e, bir tablet varmış. iki bin yedi yüz yıl öncesine aitmiş bu tablet. Bu tablette iki bin yedi yüz yıl önce Kudüs'te Yahudilerin yaşadığı yazıyormuş. Ve bu tablet bizim Türkiye'de şu anda İstanbul'da Arkeoloji Müzesi'ndeymiş. O tableti istiyor. Niye istiyor? Diyor ki yani şunu demek istiyor. Ya diyor burası diyor iki bin yedi yüz yıl önce burada Yahudiler yaşıyordu diyor. E bura bizim diyor. Yani nereden nereden anlıyorduk sizin olduğunu? Kanıtınız nedir? E, yapılan kazılarda ortaya çıkan bir tablet, o tabletten anladık diyor. Şey bu. Yani tez bu. Bunu da rahmetli Mesut Yılmaz zamanında Mesut Yılmaz'dan istemiş. Demiş ki ya o tableti bize verin. Bizim buradaki müzelerde Osmanlı eserleri var. Onları istediğinizi alabilirsiniz demiş. O da demiş ki olmaz, veremeyiz. Satın demiş o tableti. O da satamayız demiş. Niye demiş? Ya demiş İstanbul'da bir Erdoğan belediye başkanı, böyle bir İslamcı kitle var. Ee, ben o tableti verirsem İstanbul'un o zamanki belediye başkanının başını çektiği giderek büyüyen bir İslamcı kitle var. Onlar İsrail'e Kudüs'ün iki bin yedi yüz yıl önce Yahudi şehri olduğunu gösterecek bir tabletin verilmesine büyük tepki gösterir. Ya ne işte en büyük sorunlu cümle burası. İsrail'e Kudüs'ün iki bin yedi yüz yıl önce Yahudi şehri olduğunu gösterecek tabletin verilmesine büyük tepki gösterir. iki bin yedi yüz yıl önce orası Yahudi şehri filan, yani bir tabletle kanıtlanabilecek bir şey değil bu. İslamcılar böyle mantıksız bir tepki göstermezler. Yani bizim müzemizdeki bir eseri oraya niye veriyorsun diye tepki gösterirler, gösterseler. Burası bizim şehrimiz Sayın Erdoğan, sizin şehriniz değil, daima bizim şehrimiz kalacak diye de bitiriyor ve oradan da Erdoğan'a e, bir gönderme yapıyor. Ne diyorsunuz buna? Coşkun Baba ne diyorsun buna?
Ahmet Bey aslında zehir orada dediğiniz gibi diyor ki e, bizi diyor buralarda kırk sekizden sonra işgalci olarak gösteriyorsunuz ki doğru olan bu. Esasen biz diyor işte kökten gelen diyor bir önce diyor bu toprakların sahibi bizdik diyor.
iki bin yedi yüz yıl önce.
Bakın orada ne diyor? iki bin yedi yüz yıl önce bu toprakların Yahudi yani şehri olduğunu gösterecek bir tablet istedik diyor. Onu alacak eline. İşte bize işgalci diyorsunuz. Bakın bu topraklar ta işte milattan önce olabilir mi böyle bir şey Ahmet Bey?
Haklı mı peki?
<laughs> Yani o zaman o kadar karışır ki ortalık. Herkes bir yerde hak iddia eder.
Hakan abi gel.
Ben o zaman tarihi anlatayım biraz size.
Gel. Bu nedir? Bu adam ne demek istiyor?
Şimdi demek istediği açık. O tablette zaten İbranice, yani Yahudi dilinde yazılmış bir tablet. iki bin yedi yüz yıl önce Yahudi şehrinin olduğunu anlatan bir şey. Yani milattan önce yedi yüzden bahsediyor.
Tam öyle de tabletin tercümesine baktığımızda burası Kudüs bir Yahudi şehridir filan demiyor yani aslında.
Muhakkak.
Tam da öyle bir demiyor yani. E, neyse.
Ama ben müsaade ederseniz bir üç dört, iki üç dakika sürsün. Bir o bölgenin haritasını Onur buraya çıkarırsa ben size çok kısaca özetleyeyim.
Hemen çıkaramam diyor.
Peki. E, o zaman şunu anlatayım. Şimdi milattan önce yaklaşık bin yılında evet orada bir İsrail devleti kuruldu. Hatta ikinci kralı da Hazreti Davut'tur. Hatta bugünkü e, Yahudi yıldızını çizen de Hazreti Davut'tur. Yani İsrail kralıdır. Fakat aynı tarihte,
Bu te, bu Tevrat anlatısı değil mi? Yani Tevrat'taki anlatı.
yok tarihi kayıtlarda olan şeyler. Yani bütün dünya tarihinin kabul ettiği şeyleri söylüyorum.
Nerede o devlet?
Türkiye'de de tarih bölümünde bunlar bilinir. Şimdi İsrail devleti,
İşte Hakan abi şu, şöyle bir şey var bak. Milattan önce bin yılından bahsediyor.
evet evet bağlayacağım.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Yani şimdi devlet var falan deyince bizim anladığımız modern anlamda bir devletten bahsediyor gibi oluyor.
Hayır hayır herkes anlar onu ya.
Okey.
Milattan önce binde bir devlet. Yani ona bakarsan milattan önce üç yüzde biz Orhun yazıtlarının oradayız. Orası bizim diye mi tutturacağız? Oralara geleceğim, kısaca anlatıyorum. Burada Hazreti Musa'nın Mısır'dan çıkarttığı Yahudiler geldi. iki yüz üç yüz yıl kadar bu bölgede dağınık yaşadılar. Sonra Samuel dedikleri Hazreti İsmail döneminde, yani bizim de peygamber kabul ettiğimiz insanlar olduğu için bir İsrail devleti kuruldu. Birinci kraldan sonra da Hazreti Davut İsrail kralı oldu. Şurada bir devlet. Fakat aynı tarihte tam şu sahil şeridinde de bir Filistin devleti var. Hatta şehirleri var. Hatta tarihi kayıtlarda olan, Tevrat'ta olan, kısmen Kur'an-ı Kerim'in bazı ayetlerinde geçen Filistinlilerle İsrailoğullarının da çarpışmaları var. Milattan önce binden bahsediyorum. Yani bir Filistin devleti burada var. Yahudi devleti kurulduğu sırada var.
O zaman Filistinler de desinler biz milattan önce bin yılında buradaydık.
Hatta o, onlar diyor da zaten üç bin yıldır buradayız. Onlar ama hakiki oradalar üç bin yıldır. Şimdi ben neden bu söylemdeki problemi söyleyeceğim size. Bunun milattan önce binde durum bu. Hatta Hazreti Davut'un, yani Kral Davut'un ölümünden sonra Yahudi devleti ikiye bölündü. Güney İsrail, kuzeye bilmem işte Yahudi kraldan devam etti, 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 etti. yedi yüz sekiz yüz yıl. Daha sonra şu bölgeden gelen Babiller bu devleti yıktılar. Daha sonra da miladi yıllarda Roma geldi. Buraya hakim oldu. Hatta Hazreti İsa'nın çarmıh olayı falan Roma döneminde oldu. Yani Roma yönetimi var. Kudüs'te bir Romalı vali var. Evet, Kudüs'teki ahali o sırada Yahudi ağırlıklı. iki bin yıl önceyi konuşuyorum.
altıncı yedinci yüzyılda da İslam geldi.
Hazreti Ömer.
Şurada İslam geldi, yakın. İslam yayılınca buraya Müslümanlar da hakim oldu.
Fetih, fethedildi.
Evet, Kudüs fethedildi. Ve Yahudiler bu süreçte, yani Roma işgali, daha sonra İslamiyet hakimiyeti ve nihayet Haçlı seferleri, yani bin doksan beş bin yüzlü yıllarda, yani bundan bin yıl önce Yahudiler büyük ölçüde buradan göç ettiler. Çok az sayıda Yahudi kaldı. Tıpkı bin yıl önce Türklerin de Orta Asya bölgelerinden göç edip Anadolu'ya gelişleri gibi benzer bir öyküde bütün milletlerde aynı öykü yaşandı. Almanlar da bugünkü Ukrayna olduğu yerdelerdi. Hunlar gelince Avrupa'ya göç ettiler gibi gibi gibi. Şimdi uzun lafın kısası, iki bin yıl önce başlayan bir süreçte buradaki Yahudi nüfusu azaldı ve çok az sayıya indi. Haçlılar yüz iki yüz yıl buraya hakim oldular, Hristiyanlar Haçlı seferlerinde. Derken tekrar Mısır'da yönetimi ele geçiren Kıpçak Türklerinden olan Sultan Baybars döneminde de Kudüs tekrar fethedildi. Arada Selahaddin Eyyubi de var. Şimdi bin iki yüzlerden sonra da bir daha burada bir, hatta Roma işgalinden, yani iki bin yıl öncesinden sonra bir Yahudi devleti yok bu bölgede, tamam mı?
Ta bin dokuz yüz kırk sekize kadar mı?
kırk sekizde de ne olduğunu söyleyeyim. iki bin yılın, buranın son iki bin yılında, ama Filistinler hep burada, bir dakika. Not düşelim. Hakiki yani onlarda bir göç yok.
üç bin yıldır oradalar.
üç bin yıldır burada devletleri varken buradalar. Gazze şeridi ağırlıklı. Burada hep yaşadılar, sürdürdüler.
Tabletleri var mı Filistinlerin?
He?
Tabletleri var mı?
Var var. Filisti, Filisti diye bir şey var. Kendi ayrı dilleri vardı. Sonra Arapça konuşmaya başladı.
Peki.
iki bin yıldır buradan Yahudi etkisi de İsrail devleti denen kavram da gitti. Derken nereye gittiler? İşte Avrupa'ya gittiler, Almanya, İspanya'ya. Bir sürü olaylar yaşandı. Detayları geçiyorum. Hatta İspanya'da bin dört yüz doksan bin beş yüzlerde ikinci Bayezid döneminde e, İspanyol Engizisyonu Yahudileri mahkum ediyordu falan. Bazıları Osmanlı Devleti'ne geldiler gibi gibi detayları geçiyorum. Hitler ve İkinci Dünya Savaşı oldu. Hitler beş altı milyon takrib ediliyor, tahminen söyleniyor. Yahudi'yi Dachau gibi, Auschwitz gibi kamplarda öldürdüler, eziyet ettiler. Ve savaşı Almanlar kaybedince, orayı İngilizler, Amerikalılar ve Ruslar ele geçirince, daha çok Ruslar ve Amerikalılar tabii, kamplardan bir, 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 bir buçuk milyon beş kuruşsuz hiçbir şey olmayan Yahudi çıktı, kurtarıldı. Bu Yahudileri ne yapacağız diye konuştular. Ben kestirme anlatıyorum detaylara girmeden.
İngilizler, Ruslar ve Amerikalılar bir karar aldılar ve gemilerle, tabii tarihte de milattan önce binde varlardı.
Buraya.
Milada kadarlarda orada bin yıl boyunca devletleri de var eyvallah, onlar tamam. Ama son iki bin yıldır orada olmayan Yahudileri kamplardan çıkan, çünkü adam tapularını, evini, barkını, işini kaybetmiş. Alman devleti el koymuştu. E o tapular üç defa el değiştirmiş. Yani şu bina benimdi dese bir Yahudi geri veremezler. Gibi gibi problemlerden ötürü malsız mülksüz bir milyon civarı Yahudi'yi gemilerle getirip İngilizler, Amerikalılar buraya yerleştirdiler tekrar. Arap devletleri önce ses etmedi, edemedi. Çünkü yaklaşık o olaydan yirmi otuz yıl önce de İngilizler Osmanlı'dan, yani bizden aldıkları bu topraklara bu devletleri kurmuşlardı. İngilizler kurdu bu devlet.
Bunu da, bu yapay bir devlet yani.
Evet, bu da sonradan, bu olaydan otuz yıl sonra Araplara da dediler ki bir dakika, ben senin devletini kurdum, bunu da buraya yerleştireceğim.
Son, sonra şöyle oldu. Yani diyelim ki şöyle bir, bir noktaya egemenken İsrail, Amerika'dan, İngilizlerden filan aldığı destekle adım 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 bütün Filistinlerin topraklarını işgal ede ede Filistin'i şurada bir yere sıkıştırdı. Gazze ve Batı Şeria diye iki yere sıkıştırdı.
Aynen, aynen.
Yani o da hikayenin sonu.
Son bir şey söyleyeyim tarihle ilgili. Burada en büyük haksızlık,
Ha şu bak. Bu da işte bin dokuz yüz kırk altıdan günümüze.
tabii kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, evet.
Yani kırk altıda şuralarda Yahudiler var. Geri kalan sarılar hep Müslüman top, Filistin toprakları. Ee, kırk yedide Sayın seyirciler şöyle gelsene, bir yaklaşsana. Kırmızılara bakın. Kırmızılar İsrail, sarılar Filistin. kırk dokuz trajik tabloya bakın. Filistin, işte şurası Batı Şeria, şurası da Gazze. Buraya sığınıyor. Ve günümüzdeki durum. Burası Gazze, Gazze'cik. Şuralarda böyle İsrail kuşatması altında burayı da yutmak istiyorlar Batı Şeria.
Evet.
Bu yani.